Dizi Şef kanalından herkese selamlar. Kardeşlerim dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Doruk, Asiye ve Oğulcan Ömer'in Ahmet'in oğlu olduğu gerçeğini öğrendiler. Yüksek ihtimalle bunu bir süre daha Ömer'den gizleyecekler. Ama Ömer'in bu gerçekle yüzleşmesi çok uzun sürmeyecek. Fakat biz Ahmet'in de bir D N A testi yaptırmış olabileceğini, daha doğrusu gelecek bölümlerde bir D N A testi yaptırmak isteyebileceğini düşünmekteyiz. Ve bir şekilde Ahmet malını mülkünü tekrar Ömer'den geri almaya çalışacak. Sadece Ahmet değil, Şevval de bu şekilde davranacak. Belki de gelecek bölümlerde Sevgi teyzeyi alıkoyuyor şeklinde ya da Sevgi teyze üzerinde oyun oynuyor şeklinde gösterip Ömer'i kötü bir torun şeklinde gösterebilirler. E, bu tip şeylere girebilirler ama yüksek ihtimalle Ömer yine bir yolunu bulup Sevgi teyzeyi gerçekten sevdiğinin ve onu e, kullanmak için değil de onu gerçekten sahiplendiği için yanına aldığını gösterecektir. Şevval gelecek bölümlerde Sarp'la birlikte kötü şeyler yapacak. Ömer'i ve kardeşlerini ciddi anlamda sıkıntıya sokmaya başlayacak. Ancak Şevval'in ilk önce e, Nebahat'le alıp veremediği var. O da Ahmet. E, Şevval aslında Ahmet'in ne kadar çapkın biri olduğunu biliyor. Zaten Suzan'la olan ilişkisini de biliyordu. Onlar nişanlıyken Suzan'la bir ilişki yaşamış Ahmet. İşte bu yüzden Nebahat aslında Ahmet'in neler yapabileceğini kestirebiliyor ama e, özür dileriz, Şevval Ahmet'in neler yapabileceğini kestiriyor. Fakat Nebahat e, Suzan gibi değil, daha dişli bir rakip e, ve Nebahat'in de aslında Şevval'den az kalır yanı yok. Nebahat kesinlikle gelecek bölümlerde e, Ahmet'le ilişkisine devam edecek. Fakat biz asıl önemli olan şeyin Suzan olduğunu düşünüyoruz şu anda. E, Suzan'ın da gelecek bölümlerde Akif'le devam edeceğini düşünmekteyiz. Bu arada Berk'e gelirsek, Berk yüksek ihtimalle önümüzdeki bölümlerde Afra ile bir yakınlık kurmaya başlayabilir ve bu durum Oğulcan'ı çılgına çevirecektir. Aybike de Tolga ile birlikte e, güzel bir çift olacaklar mı onu bilmiyoruz ama Aybike'nin aslında gönlü yok bu ilişkide. Fakat Tolga Aybike'nin yavaş yavaş ona ısındığını fark edince ona açılacaktır. Şu anda e, her ne kadar Aybike'nin aslında e, Tolga'nın geçmişiyle alakalı, hatta önceki bölümde Tolga'ya sen iyi biri değilsin, yani kötü, çok kötü şeyler yaptın ama şu anda e, seni kabulleniyorum dedi ona ve yüksek ihtimalle e, bu kabullenme olayı gelecek bölümlerde çok farklı bir yere gidebilir. Bu arada Süsen ve Ömer'in de yavaş yavaş ayrılacaklarını düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle gelecek bölümlerden itibaren Ömer ve Leyla yakınlaşmasını çok daha fazla görebiliriz. En son kimya laboratuvarında grup oldukları zaman Süsen sinirlendi ve e, laboratuvarı terk etti. Ömer ve Leyla bir arada kaldılar. İşte e, biz Ömer ve Leyla'nın gelecek bölümlerde daha fazla yakınlaşacaklarını ve Süsen'in Kadir'in ölümünden dolayı bir parmağı olduğunu öğrenen Ömer'in artık Süsen'den tamamen nefret edeceğini ve Süsen'i asla e, affetmeyeceğini ve sonrasında Leyla ile Güzel bir ikili olacaklarını düşünüyoruz. Bu arada Sarp'a gelirsek Sarp da e, Süsen'i e, bu şekilde e, yani düşmanımın düşmanı dostumdur şeklinde davranıp Süsen'le birlikte hareket edebilir ama Süsen'in Sarp'a karşı hiçbir şey hissetmediğini biliyoruz. Sarp sadece Ömer'i kızdırmak için bunu yapacak. Ancak gelecek bölümlerde Sarp'ın da Süsen'e aşık olabileceğini düşünmekteyiz. Yasmin'e gelirsek Yasmin de şu anda e, Berk'e oynuyor galiba ya da e, Afra Berk'e oynuyor bilmiyoruz ama biz Afra ve Berk'in gelecek bölümlerde beraber olabileceğini düşünüyoruz. E, Yasmin kafayı Doruk'a takabilir mi? Takabilir. E, çünkü e, Doruk ve Aybike'nin şu ana kadar güzel giden bir ilişkisi vardı ve yüksek ihtimalle e, Aybike e, gelecek bölümlerde e, Doruk'la ilgili, e, daha doğrusu Doruk ve Aybike'nin arasını açabilecek şeyler olabilir. Bunu da Yasmin ve Sarp yapabilir. Sarp gerçekten e, Yasmin'in e, gelecek bölümlerde eli ayağı olacak ve Yasmin'in Doruk'la ilgili yapacaklarını aslında Sarp yardım edecek ona. Ee, az evvel de belirttiğim gibi Akif de yüksek ihtimalle Suzan'la devam edecek. Ahmet ve Nebahat ikilisi, Suzan ve Akif ikilisi devam edecekler. Ve Akif de gelecek bölümlerde artık Suzan'ın e, eli ayağı olacak ve Suzan'la birlikte iş yapmaya başlayacak. Belki de e, Suzan kulüpten ayrılabilir, yeni bir işe girebilirler. Çünkü Akif e, restoran açmaktan falan bahsetmişti. E, yüksek ihtimalle Nebahat Suzan'ın son yaptığından sonra Akif'i eve aldığı için onu evden kovdu hatırlarsanız. E, Suzan'la belki de artık bitirecektir e, ortaklığını. Daha doğrusu şu anda kulübün müdürlüğünü yapıyordu Suzan ve yüksek ihtimalle Nebahat e, Suzan'dan bu müdürlüğü almak isteyebilir ve Suzan da Akif'le birlikte yeni bir restoran açabilirler. Bu arada Akif zaten önceki bölümde bundan bahsetmişti. Doruk'un da gelecek bölümlerde Suzan, e, özür dilerim, Nebahat ve e, Ahmet ilişkisini öğrenebileceğini ve e, bu yüzden Nebahat'ten ayrılıp babası Akif'in yanına gidebileceğini düşünüyoruz. E, bu durum Nebahat'ı çılgına çevirecektir. E, Akif'ten sonra bir de oğlunun da onun yanından ayrılması Nebahat'ı yapayalnız bırakacaktır arkadaşlar. Nebahat ve Ahmet'in de gelecek bölümlerde daha sık buluşabileceklerini ve belki de Şevval'in de e, onlarla ilgili e, gelecek bölümlerde onları e, yakalayabileceğini ya da onlarla ilgili bir şeyler yapabileceğini düşünüyoruz. Bu arada Şengül, Orhan ve Gönül üçlüsüne gelirsek Afra yine ne yapıp edip e, Gönül ve Orhan'ı barıştırmayı başardı. Ama biz Orhan'ın gelecek bölümlerde aslında Gönül'le ilgili e, çocuklara yaptıklarını öğrenince yine Gönül'e e, gönül koyabileceğini ve e, Gönül'den tekrar e, soğuyacağını düşünüyoruz. Ve Şengül'ün zaten gelecek bölümlerden itibaren e, artık e, bebekle birlikte, bebeğin de yavaş yavaş doğmasıyla birlikte, yani e, gelişmesi, büyümesi ve doğmasıyla birlikte Orhan'ın ona geri gelebileceği hayalleri kuruyor. Sadece Şengül değil, çocuklar da bu şekilde. İnşallah bebek dünyaya geldiği zaman Orhan yanlarında olmuş olur diyeceğiz ama anlaşılan o ki e, Gönül ve Afra da Orhan'ı pek bırakacak gibi durmuyorlar.
E, Afra'nın da Berk'le e, ilişki yaşayabileceğini ve Oğulcan'ın bunu öğrenince yıkılacağını düşünüyoruz. Oğulcan şu anda Afra'ya karşı karşılıksız bir aşk besliyor ve bu durum gelecek bölümlerde Oğulcan'ı ciddi anlamda yaralayacaktır. Bakalım e, Aybike, Asiye, Doruk, Oğulcan neler yapacaklar? Bu arada D N A testi sonuçlandı. D N A testinin sonucunu gördüler. Ömer'in Ahmetoğlu olduğu gerçeği ortaya çıktı. E, Suzan zaten her şeyi biliyor. Biz gelecek bölümlerde yavaş yavaş bu gerçeğin gün yüzüne çıkabileceğini ve artık e, saklanmayacağını düşünüyoruz. E, fakat şöyle bir durum var. Ahmet Ömer'i kabullenebilir mi? E, kabullenmeyecek diye düşünmekteyiz. E, bir nevi Şevval ve çocukları da buna engel olmaya çalışacak. E, Sarp bu yüzden e, Ömer'in başına kötü şeyler getirebilir. Ömer'i e, çok kötü bir duruma düşürebilir. Sadece Ömer değil, e, kardeşlerini de e, yaralayabilir. Kardeşlerini de zor durumda bırakabilir. Dileğimiz o ki kimseye bir şey olmaması ama e, ne yazık ki kötüler e, her zaman olduğu gibi kötülüklerini yapıyorlar ve e, kötülerin yüzünden olan iyileri oluyor. E, Akif ve Suzan tekrar bir araya gelecekler, boşanmayacaklar. Önceki bölümlerde Suzan boşanmak istediğini falan söylemişti ama bundan sonraki süreçte Akif ve Suzan güzel bir ikili olacaklar. Hatta az evvel de belirttiğim gibi yeni bir restoran açma ihtimalleri olabilir ve e, belki de e, Ömer de artık yeni bu restoranda çalışmaya başlar. E, yani Ömer de onlara yardım eder. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.